Arkadaşlar. Buranın kostümü çok güzel. Troll aslında biraz. Da bakın. İlk ah. Neyse arkadaşlar, bir tur sizin için oynayacağım hadi. Aa, adam aynısı. Hadi adamlar afiyet olsun. Evet. Bu kadar kolay mı diye? Evet. Evet arkadaşlar, böyle vuruşları falan hiç değişmemiş. Arkadaşlar yani ultiyi merak ettim. Ultiyi doldurmaya çalışacağım size özel. Arkadaşlar <laughs> bu kostümü bilmeyenler eski Brawl Stars oyuncuları bilir anca bunu. Ve arkadaşlar yanlışlıkla savaş topu <laughs> açtım. Bu arada arkadaşlar istersem şey yapamam ya. Savaş topunda kazanamam. Neyse arkadaşlar, biletler var. Detay var mı? Yıldız var. Gözlük var. Zaten gözlükte ayağının şey var. Çok fazla detay yok mesela arkadaşlar. Ama en güzelleştirmişler böyle. Bir tık daha güzel böyle arkadaşlar. Size nasıl anlatsam bilmiyorum. Böyle şey, oha. Ha, bu haritayı hatırlıyorum ama açık hali. Açışları aynı arkadaşlar. Hadi aksesuarımla alacağım size özel. Bu arada bu videoya 5 like atarsanız beni sevindirirsiniz. Hatta bu kostüm özel 10 like atarsanız sevindirirsiniz ve abone olmayı unutmayın. Sıradaki hedefimiz 50 abone. Hayır. Neyse arkadaşlar. Şimdi video böyle kısa olamaz arkadaşlar. Çünkü birazcık Edgar'la oynayayım size özel. Ve arkadaşlar ben bayağı kupa kastım Edgar'la. <laughs> Az demeyelim de çok yani. 164 kupa bir günde. Her gün 100 kupa kasmayı deneyeceğim. Yani 4 gün boyunca işte. Çünkü Edgar'a ama bu hafta olamaz çünkü bir yere gidebiliriz. Ben bilmiyorum. Her an her yere gidebiliriz. Bilmiyorum.
Ama açık olması daha iyiymiş bu arada. Onu fark ettim. Palakta kısarken <laughs> adımı öldürdüm ya, helal bana. Yani bu videoya eğer 5 like atarsanız bunun gibi videolar devam edecek. Neyse tamam. Arkadaşlar. Arkadaşlar de savaş topu oynayalım. Sonra videomuzu bitirelim. Ben bu arada size sponsor vereyim. Yani sponsor verdim dediğimken yani öbür video inşallah bunu alabilirim. Hangisini alayım? FP'yi mi? Noel Baba Mike mı? Yani yorumlar kapalıysa şey yapın. En son videodaki yorum açık olan şeyi yapın. Haberiniz olsun. Hadi bakalım. Ama bu videodan geldik diyeyim mesela. Brock'tan geldik diyeyim. Şimdi anlayamayabilirim. Ya şaka gibi ya valla. Adam iyi oynadı ha. Ama sıfır B'de şimdi. O da var da yani. İnternet. Vallahi nasıl çekmiyorum ben de bilmiyorum. Evet arkadaşlar, hadi devam edelim. Şimdi size bir taktik. Uf, iyi yaptık ha. Takım çalışması işte. Frank.
Nasıl kurtaramadın lan onu? Neyse arkadaşlar, bugünlükten video böyle olsun. Ve bu arada böyle bir videolar da gelecektir. 500 kupa yaptığım videolar da gelecektir. Mesela Bibi'yi böyle 500 kupa yaptım. Son anda size göstereceğim. Mesela böyle savaş topu zannedin. Mesela arkadaşlar sonra maç bitti mesela. Sonra 500 kupa olduktan sonra bir maç açıyorum. Sonra yani bir maç açıyorum falan arkadaşlar. Sonra o zaman konuşuruz. Neyse arkadaşlar, bugünlükten video böyle olsun. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bu arada videomu paylaşmayı ve yorum atmayı ve like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bye.